Evet. O yanındaki de sana bakıyor hep. Cansız manken.
Mankeni sen.
Özde seni seyrediyor. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika sana soruyorum.
Tabii.
Kaban ne demek? Manto ne demek?
Hadi bakalım.
Manto uzun, kaban kısa.
E niye onu kabanın diyorsun?
Ya ağzım alışmış öyle.
Kendinde bile bocaladı.
Ağzına alışık olmuyor işte.
Şimdi manto falan
<laughs>
Kendinki tam dizde hadi neyse
yaptı.
<laughs> Sizden şey yaptığım için
de.
Tutturamadı.
Abi onlar bota da ayakkabı diyorlar
öyle
Tabii biraz
Ayakkabı da diyorlar.
zaten yani değişik bir şey
önce Özde
Evet.
yok.
eleştirirken ayakkabıları hiç olmamış dedi.
Evet. Tuğba dehşet içinde bakıyorsun ama.
Bu bot mu?
Bot o
Çizme ayol
çizme.
O
üstündeki bot.
o.
çizme.
Ya bot bot onunki bot. Mahsus soruyor bize bu soruyu, Allah Allah yarabbim. Dehşet içinde bakıyorsun tabii. Sana da sıra gelince konuşacağız. Hoş geldin tabii bu arada. Fiyatları söyledin, hediyelerini söyledin.
Söyledim.
Genelde hediye zaten. Bir üstünü çıkarır mısın? Evet. Bir şöyle bir dön lütfen.
Yok şöyle asimetrik.
Aha.
Ne oldu Bahar?
Elbisenin arkası daha kısa. Tatlım düzelt istersen.
Kemerden dolayı şu anda onu düzeltemiyorum maalesef.
Bir de şey var, mikrofon var ya arkada, onun için.
Üstümde şey var zaten.
Ben de gördüm, merak etme.
Şöyle geliyor.
Evet, elbise güzel bir elbise. Hoş bir elbise. Hediye mi demiştim buna da?
Yok buna 170 TL verdim.
Evet.
Bir de.
Şimdi oradan biri söyledi ama zannederim Bahar. Şapka küçük.
Ben söyledim.
Bir tık bir büyük olması lazım. O zaman da komik oluyorsun.
Ben söyledim.
Olmaz. Ay!
Arkaya olabildiğince, evet.
<laughs> Önden kötü değil. Yana dönünce profilden o büyüklüğü ortaya çıkıyor.
Bir de lütfen, pardon Uğurkan, araya özür dileyerek giriyorum.
Paltoyu nasıl, mantoyu nasıl tutuyorsun biliyorsun.
Böyle takın şu şapkaları. Ya böyle değil, şöyle takın. Şu an güncel olan böyle arkada durması o yuvarlağın. Ha.
Ha tamam.
İyice ama deminki değil.
Aynen, yani böyle bir hare gibi duracak.
Ha.
Şu an güncel olan takma şekli bu.
Demin burada böyle arkadaydı ama şurada arkadaydı. Evet. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Şimdi önce ben de Özde gibi bu kemerle bu botlar nasıl olur diye düşündüm. Snobe mi etmeye çalışmış dedim o botlarla şimdi. Ben biliyorsun bu tarzda botları pek sevmem bu kadar göründüğü zaman ama yanlardan da bu asimetri etekler çünkü değil mi? Yanlardan güzel görünüyor. Ama şimdi çıkarınca o kemeri yani beğendim mi beğenemedim mi bilemiyorum. Botlarınla çantanın uyumu da yani olabilir de olmayabilir de kararsızım. Şimdi biraz sonra komple hepsini söyleyeceğim zaten sana. Mantonun bu kıyafete ne isterdin biliyor musun? Bırak her şeyi. Mantonun daha çıkmıyor etekler. Çok güzel ayarlamışsın onu. Akıllı kızsındır sen. Dinlersin çünkü. Daha, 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 daha şuralarda. Tabii yani bulamamış olabilirsin de böyle daha bir zengin görünmesini isterdim o paltonun.
Benim gibi.
Sen zengin misin şu anda? Hiçbir şey yok üstünde kızım.
Kombini bile yok.
Kombinini mi söylüyor?
Hayır, kombini bile yok yani üstünde şu anda.
Biz ne söylediğini anlıyoruz da ciddiye almıyoruz Sabiha.
Siz bir boş geçin şimdi, ona sıra gelince konuşacağız hep beraber zaten. Evet. Kötü de değilsin ama wow da diyemiyorum. Kemerine takıldı gözüm. Acaba diyorum ne renk olabilirdi o kemer? Çok kötü de değil. Çok kötü de değil. Çünkü iki aynı renk çanta ve botlarla o bir anda orada böyle bir patlamış. Şimdi arkadaşlarımı bekleyeceğim çünkü o kemerle ilgili. Yani benim için ortalama, ortalamanın üstü falan öyle bir şeylerdesin. Puanımı arkadaşlarımı da dinledikten sonra ona göre vermeyi düşünüyorum. Ama hoş görünüyorsun yani kötü değilsin kızım netice olarak.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Gülşah'ım giy paltonu ister, mantonu isterse. Ben de hep manto palto karıştırıyorum.
Giy mi?
Mantonu giy lütfen istersen öyle görsün arkadaşım. Ben çıkardırdım.
Manto palto aynı da kaban.
Hayır.
Kemerini çıkart.
Manto kadınlar, palto erkekler. Onun için söyledim.
Çıkart kemerini.
Kemer mi o?
Kuşak.
Yani maksadı o mu? Yoksa sen onu kemer veya kuşak haline mi getirdin?
Şey kemer böyle deri kemerler oluyor ya.
O amaçla mı satılıyor?
Hı hı.
Hı. Hı. Hı.
Olamaz böyle bir şey. Yani o eteğin önü uzun olamaz.
Kemerlik bir elbise değil ki.
O kemer o elbiseye olamaz. Madem bir şeyleri birbiriyle bağlamak istiyorsun, böyle camel rengi bir kemer taksaydın, eteğin de boyunu kesseydin. Eteğin arkası kısa, önü uzun. Bunun böyle bir, belli ki bunun modeli bu ama kötü bir şey. Ve eğer modeli buysa o boyda bir mantoyu üzerine giymemelisin. Şapkan hiç olmamış, şapkan sana küçük, aşırı komik duruyorsun. O ayağındaki botlar asla senin yaşın değil bir kere.
Renk olsun diye.
Nasıl?
Renkler uysun diye ben de daha farklı olacaktı.
Ya renkler uyusun diye tamam, okey, renkler uyusun diye olabilir. Ama şimdi bu boyda olan bir elbiseyle kalkıp şurada biten bir bot, burada gözüken bir ten. Madem öyle niye tenini görüyoruz biz senin? Neden oraya bir ten rengi file çorap koymazsın? Neden oraya bir ne bileyim içindeki renklerden bir şey giymezsin?
Petrol yeşili çorap aradım.
Bence komple yeşil yapsaydın hiç biz senin tenini görmeseydik.
Aldım çorap açık kaldı. Tam bu rengi tutturamadım. Diğeri de komik duruyordu. O yüzden ten giymeyi tercih ettim.
Şu an daha komik gözükemezdin. Şapka falan, kocaman bir kafan varmış gibi duruyor. Halbuki hiç öyle değil. Senin gayet vücuduna uygun bir saçın, başın, kafan var yani zaten. Ama bu kafa, bu kombinin kafası değil dermişim ben. Yani hiç beğenmedim Rabia'cığım. Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Kombinim gittikçe çıkıyor.
Her şeyi çıkara
Elimde kalmıyor.
Şimdi tak geri her şeyi lütfen.
çıkara devam ediyor.
Ben 2 hafta önce kadar, iki hafta kadar önce bir kitap çıkardım. Sen yoktun galiba o zaman.
Kötü bir şey.
Çok sattı. İkinci baskıya giriyorum şimdi. Pazartesi sendromu. Kolye alanların dramı alt başlıkta. Arkadaşlarımı bekliyorum dedin ya Uğurkan.
Evet.
Şimdi geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım canım, hazırım.
Hazırlan. Bu ne hal? Konsept neydi? Bir daha söyle.
<clears throat> Bot, kemer, çanta.
Kemer nerede?
Burada.
O kemer değil, bir çaput o. O elbiseye bir kemer takılacaksa dokulu, tok bir deri nubuk olur. Kendi kumaşından astarlanmış sert yine olur ki geçen Sabiha'nın elbisesine takmadığı kemerin dokusunda bir kemer. Aynı renk, renge renk. Şimdi kemer, çanta ve bot uyumuysa mevzu. İkincisi zaten kombinin güzel değil. Hiç güzel değil. Aşırı yaşından büyük. Hiçbir tutar tarafı yok. Üzgünüm yani bu şekilde sen burada var olamazsın.
Renkte mi? Ben ne zaman bu rengi tercih etsem hep yaşımdan büyük alıyorum. Renkte mi sıkıntı var, modelde mi yani? Şu ön kısmı.
Her şeyde.
Kombininde sıkıntı var aşkım.
Moda elbiseni hiç sevmedim.
Aynen.
Üstündeki şey evet olabilir ama bu kombinle olamaz. Üstündekine mesela Celal'inkine muhteşem bana göre. Bu da olabilir. Neden olmasın? Ama zaten o elbise senin elbisen değil. Hiçbir şekilde değil. Bir de asimetrik değil bence. Bir hata var bu elbisede. Arkası kısa, önü uzun, asimetrik olmaz. Ya tam tersi olacak ya yanlardan bir şeyler oluyor. Biz ilk defa ben bu podyumda önü uzun, arkası kısa asimetri görüyorum.
Daha neler göreceğiz.
Mikrofon çekti Kemal.
Doğru değil mi ama?
Ay, ay Allah'ım.
<laughs> Allah'ım gülemiyorum diye.
Bugün yaptırdım botokslarımı, çok fenayım.
Böyle apar topar evden çıkmışsın. Bir yandan da telefonla konuşuyormuşsun. Bir saniye demişsin. Hop üstüne atmışsın, aynaya bakmadan çıkmışsın gibi bir kombin var üstünde. Umarım yeterince net anlatabilmişimdir.
<laughs> Daha ne olsun Kemal?
Yaşatmaya çalıştım hatta.
Şimdi daha da net, daha da net giriyorum olaya.
Teşekkürler. Söyleyecek başka bir şeyim yok. <laughs>
Şimdi düz dur bir. Üzerindeki mantonun omuzları sana dar. Bir çıkarır mısın rica edeceğim tekrar. Omuzlarını şu kadar göstermiş, kafan bu kadar duruyor şapkayla ve saçlarla beraber. Bak şimdi omuzun genişledi mesela mantoyu çıkarınca. 2. Elbisen robadan, kemeri de çıkar. O elbiseye sen o kemeri takamazsın. Elbise çünkü buradan göğüs altından açılan bir elbise. Bence yanlış bir elbise seçmişsin.
3. V yaka bir elbiseyle nasıl boynunu yok etmeyi başardın?
Rabia başarısı bu.
Tebrik ediyorum.
Rabia Başaran.
Elbise V ve boynu yok. Bak boyun yok, gitmiş.
<laughs> Çünkü buradan geliyor ve.
Tabii. Yani dolayısıyla bir kere bu elbiseyi giymemen gerekiyordu. O botlar kesmiş, hiçbir şekilde olmamış, o kemer olmamış, o çanta olmamış, o elbise olmamış Rabia. Cuma günü kolyeyi kim almıştı? Ne oldu bu hafta? Roller coaster'a bindin gene. Maşallah şam gidiyoruz.
Yok yok, şöyle şimdi, şöyle ya şöyle olacak.
İnşallah. Çünkü normalde senin kendi açıklamalarından yola çıkarsak nasıl
Tamam.
Pazartesi nasıl başlarsam öyle gidiyor.
başlarsan öyle gidiyor değil mi?
Aa, gitmeyecek.
Yani şapkayı söylemiyorum bile çünkü kafana küçük ya, onu söylemiyorum bile.
Bile.
Üzerinde çünkü bir parça yok hani konuşabileceğin şu an bir şey söyleyebileceğin.
Kalmadı ki güzel.
Hayır, hayır.
Puan furyası mı?
Evet.
Evet.
Ay.
Ortalama ve ortalama üstü demiştim. Lafımı yemeyeceğim. Ortalama diyeceğim. Gördüm yani yakında botları da çıkaracaksın. Neyse onu da çıkarma bari, onlara puan vereyim. 3.
Teşekkür ederim.
Bir. Ay teşekkür ederim.
Ne vereyim ablama?
1,5'tan 2'ye. Proporsiyonum. Şey, ton sür ton yaptım. Bunu gördünüz mü?
Evet, konseptimiz ton sür ton değil ama.
Evet.
Dış sesin bana verdiği kalem.
Ben iç sesini alayım hayatım.
Sağ sesim, iç sesim.
Evet.
Abartmayalım istersen.
Sanatçı. Kemal Bey üstünde. Aa, gülemiyorum.
Bir hezeyan anlatıyor. <laughs>
Verdi mi puan?
Ver.
Helalinden bir bir.
Aa, ben 3 verdim.
Sen çok optimistsin bugün.
Evet, en çok beni
<laughs>
Hayır, baştan söz verdi ya şimdi
seveceksin herhalde.
Tabii tabii, sözünü yememek için.
ortalama ortalama.
Tabii de dedim ya o lafı.
<laughs> Tabii tabii.
Laf ağızdan çıktı.
Yemeyeyim dedim bari. Yoksa benim ikilik tam o olsun kızım.
Evet, seni yerine uğurluyoruz.
<laughs>